Tekrar merhabalar. İsmim Yıldırım Karadağ. Daha önce de bir klimalarla alakalı video çekmiştim. Bilgilendirme videosu. Bu videomu da şu an dünyanın başına bela olmuş koronavirüsle alakalı neler yapıyoruz, neler yapmalıyız, nasıl ürünler kullanmalıyız, buna yönelik konuşmaya çalışacağım. Şimdi ben size şöyle anlatmaya çalışayım. Bu ürünün ismi antiviral hava temizleme cihazı diye geçiyor. Bu ürünü Form AŞ firması İzmir'de kendi imkanlarımızla, yani Türk milli bir sermaye ile yapılmış bir ürün. Mitsubishi Heavy, Form'un yetkili bayileri olan Mitsubishi Heavy firmasının yetkili servisleri veya yetkili bayilerinden başka hiçbir yerde bulamazsınız. Şimdi bu cihazın tam olarak hani yaptığı işlem ne, onu merak ediyorsanız mesela işte toz, kötü koku, polen, bakteri, virüs, bu gibi durumlarda bu cihaz son derece %100'e yakın bir koruma sağlıyor diyebilirim. Şimdi bu cihazın içerisinde şöyle başlayayım. Nasıl çalışıyor derseniz, bu cihaz altta gördüğünüz menfez deliklerinden havayı emiyor. Yukarıda gördüğünüz bu alandan üflüyor. Havayı içeri aldıktan sonra 4 tane aşamadan geçiriyor. Havayı ilk emdiğinde normal toz filtreden geçiriyor. Toz filtreden geçtikten sonra hava bir HEPA filtreye maruz kalıyor. HEPA filtre de bizim gözle göremeyeceğimiz kadar küçük mikroorganizmaları tutuyor ve hava oradan devam ediyor. Hava devam ettiğinde orada bir ultraviyole bir ışığa maruz kalıyor. Zaten operasyon da burada başlıyor. Yani virüsle alakalı durumların, yani virüsün yok olduğu alan o UV ışığında başlıyor. Oradan da hava geçtikten sonra artık havanın kalitesi veya kokusu kötü ise eğer karbon filtreden geçirerek havayı daha temiz, daha sade bir durum olarak dışarıya atmış oluyor. Bunu sürekli yapıyor, durmadan yapıyor. Bu tabii nerede kullanıyoruz bunları biz? Bu ürünü nerede kullanıyoruz? Genel olarak baktığımızda işte hastanelerde kullanabiliyoruz. İşte okullarda kullanabiliyoruz, ofislerde kullanabiliyoruz. Böyle insan trafiğinin yoğun olduğu işte restoranlarda kullanabiliyoruz. Yani mesela ben bu ürünü şu an ofisime, buyurun bakın, ofisimde kullanıyorum. Sabahleyin geldiğimde bunu açıyorum.
Nasıl çalıştığını tarif edeceğim. Açıyorum bunu. Bir saat kadar yüksek durumda çalıştırıp sonra en düşüğe alıyorum ve akşama kadar böyle çalışıyor. Ve buraya gelen müşterilerimiz veya arkadaşlarımız buranın havasının ne kadar değişik olduğunu zaten kendileri de söylüyorlar. Yani bu ürünün gerçekten işe yarayıp yaramadığını size tabii böyle konuşarak değil de bunu evrakla anlatmamız, ispatlamamız gerekiyor. Dolayısıyla burada size test raporlarını videomun sonunda paylaşacağım. Cihazla alakalı kataloğumuzu da paylaşacağım. Buna göre bu cihazın ne kadar gerçekten düzgün çalıştığını, yani bu konuda ne kadar profesyonel bir iş yaptığını sizler de göreceksiniz. Nasıl çalışıyor diye sorarsanız çok basit. Bu tekerlekli bir şey. Sağa sola çekebiliyorsunuz. Normal fişi var. Fişini taktıktan sonra burada bir panelimiz var. Bu panelde açma kapama yapabiliyoruz. Fanın hızını arttırıp düşürebiliyoruz. UV ışığını yakıp söndürebiliyoruz. Ve en altta da göreceğiniz 3 tane ışık da işte toz filtresi veya polen filtresi dolduğunda veya HEPA filtre dolduğunda size bir uyarı ikaz ışığı veriyor. Bu sefer anlayacağız ki bunun filtreleri dolmuş. Filtreleri ne kadar sıklıkla doluyor dersiniz, kullanım alanına göre değişir. Örnek veriyorum, bir evin salonunda kullanıyorsunuz, süre çok daha uzun. Çok insan trafiğin yoğun olduğu yerlerde kullanıyorsunuz, süre daha az, kısa tabii ki. Yani bunun filtrelerine siz müdahale edemezsiniz. Muhakkak ki bir yetkili servisin müdahale etmesi gerekiyor. Çünkü zaten bu ürün bakteri ve virüs toplayan bir ürün. Dolayısıyla sizler bunu bilinçsizce müdahale ederseniz hani rahatsızlaşabilirsiniz, hastalanabilirsiniz. Onun için servis çağırmanızda fayda var. Şimdi arkadaşlar ben burada hani kendimce anlatmaya çalışıyorum. Belki bu videomu hani bu işle uğraşan arkadaşlarımız eksik veya yanlış anlattığımı düşünebilirler veya söyleyebilirler. Ama ben bu anlatımı bu işi bilen arkadaşlara değil, bu işi merak eden, işte öğrenmek isteyen, gerçekten böyle bir ürün var mı diye soran insanlar için yapmaya çalıştım. Onun için bu ürünle alakalı bilmek istediğiniz her şeyi bizim işte tekserklima.com sitemizden bakabilirsiniz. Bizi arayarak sorabilirsiniz. Eğer almak isteyen arkadaşlarımız fiyat bilgisini sormak isterlerse de yine bizim telefonlarımızı altına yazacağız. Telefonlarımızı arayarak bizden bilgi alabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, çok tavsiye ettiğimiz bir ürün. Halen de kullanan müşterilerimiz var. Referansları da verebiliriz. Almak isteyen, düşünen veya bilgi sahibi olmak isteyenler bize ulaşsınlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videolar yapmaya devam edeceğim. Lütfen beni takip etmeye başlayın. Hoşça kalın.